Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yine sizlerle birlikteyiz. Günlerden pazartesi, haftaya güzel bir başlangıç yapalım istiyoruz Mert Doğan'la. Ve bu yüzden 4 maç aldık. Mert Doğan, yeni bülten seversin.
Mini mini bülten. Mini bülten.
Yaşam tarzı.
Ya bu Como Gölü gene geldi, Como Gölü ya. Ya şu Como Gölü'nden kurtulamıyoruz anasını satayım ya.
Evet ya.
Say kardeşim.
Ama bugün olsun güzel maçlar var ya. Como Udinese, Villarreal Mallorca, Chelsea Wolves, Sivas diyorum ya. Trabzonspor Sivasspor maçlarıyla <laughs> sizlerleyiz arkadaşlar. Ay. Bu sonradan şey geliyor ya, Trabzonspor, Sivasspor, Alanyaspor bilmem ne, bu spor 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 demekten gına geliyor bana ya.
<laughs> Dur sen bir dinlen. Arkadaşlar Canlıcı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın. Artı Tuttur'un çok güzel bir hoş geldin bonus kampanyası var. Bunu da kaçırmayın lütfen. Tuttur'a teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir kampanya. Hemen abone oluyorsun Tuttur'a ve ilk kuponla özel 500 TL'ye kadar hoş geldin bonusunu alıyorsun ve hemen oynayabiliyorsun. Bunu bence değerlendirin. Evet.
Senin gölden başlayalım, Como Gölü'nden.
Komo'yu Allah kahretmesin o Como Gölü'nü.
Como Udinese.
<laughs>
Milan 2-1 yendi geçtiğimizde.
Ya bu Como var ya. Como'nun göbek adı 2-3 gol aralığı, ben size söyleyeyim. Yani iç sahadaki baktım ben iç sahadaki 9 maçının 6'sı 2-3 gol aralığında bitmiş Como'nun.
2-1 bitti değil mi ya geçen?
Como hep böyle 1-0 2-0'cı öyle söyleyeyim. 1-1 2-1. Pardon 1-1 2-0. 1-1 1-1 2-0 falan hep böyle 0-2. Öyle kolay kolay dağılmıyor yalnız bizim Como Gölü. Ya çok gol yemiyor yani.
Bayağı şey yemiyor ya.
Ya işin aslı iki tane birbirinden rezalet takım yani Como ile Udinese.
Goller de sanki.
Gene İtalya Ligi'nin şeyine, çukuruna düştük maalesef.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Como evindeki maçlarda böyle ilk yarıdan hemen gol buluyor. Şimdi biraz ona teyit etmek için sabah da bakmıştım yani çalıştığımda. Şimdi de bakıyorum.
İlk kere hep 0.5 üst mü yoksa?
İlk yarı 0.5 üst diyeceğim ya galiba. <laughs> İçimden öyle geliyor Mert Doğan. Como Gölü'nde.
<laughs> Como Gölü. İnanılmaz bir yer.
Şimdi tabii ki Udinese daha iyi bir takım. Ya şaka bir yana Udinese daha iyi bir takım tabii ki. Yani Udinese'nin çok can yakmışlığı da var. Onlar da böyle 0-0'a çok oynamaya başladılar ya. O beni biraz tedirgin etti ama bence Como'ya ayak uydururlar ya.
Ulan şu Como Gölü'nde bir evimiz olmadı be. Komşu şey olsun. Ne bileyim işte.
Parayı bulup Como'dan ev alıyoruz arkadaşlar.
Zor abi zor. Çünkü orada evin oldu mu komşuların kimler oluyor biliyor musun? İşte George Clooney, Brad Pitt'ler falan oluyor.
E olsun, ne olacak?
Komşular öyle yani Como Gölü'nde.
He, maşallah bütün Hollywood yıldızlarının hepsinin evleri var Como Gölü'nün etrafında.
Mert Doğan 30 maç konuşuyoruz ya. 30 maçın hepsine bildik diyelim mesela. Ona da
Üst basarım ben var öyle bir şey. Delilik yapacaksam üst basar yaparım o deliliği.
ne?
Gene alamayız kardeşim.
Ona da şöyle 1000 lira atsak ne gelir acaba?
Nerede al ya? Alamazsın kardeşim Como Gölü'nden ev. Ya şurada şeyden alamıyorsun ya. İstanbul'dan alamıyorsun ev. Ne Como Gölü abi, gözünü seveyim. Olmuş kiralar kaç para, <laughs> ev fiyatları. Ya
Arkadaşlar Como Gölü'nde evler ne kadar oralarda? Bir baksanıza size zahmet. Alta yazın.
geçen şeye düştü yani işte. Ekşi Sözlüğe düştü. 2 milyona bir ev koymuşlar sahibinden de. Abi böyle bir şey yok.
Ahır mı? Ahır mı?
Köpek bağlasan durmaz, 2 milyona satılıyor ev. Öyle söyleyeyim ben sana.
Evet ya bizde maalesef öyle bir şey var ya.
Ne Como Gölü abi. Ya şurada köpek kulübesi alamazsın abi İstanbul'da. Ne Como Gölü'nden nereden alacaksın?
Como'nun oranı 1.86, beraberlik 3. Udinese kazanır 3.17 arkadaşlar. 2.5 üst olma oranı 1.79, <laughs> alt 1.58. Karşılıklı gol var 1.63, karşılıklı gol yok 1.74. Peki gelecek olursak 2.5 üst olma ihtimali %52. Karşılıklı gol var %69, ilk yarısı 0.5 üst %74.
Ya iki tane gol özürlü İtalyan takımının mücadelesinde ben ikiden fazla gol olacağını bile düşünmüyorum hatta. Ama benim tuttur oranım 1.74'ten 2-3 gol aralığı olacak. Çünkü Como'nun ben baktım iç sahadaki maçların %80'i 2-3 gol aralığında bitiyor.
Ben ne oynadım biliyor musunuz?
Ne öyle?
Deplasman 0.5 üst. Udinese gol atar. Oranı 1.30. Bence Como'ya kesinlikle gol atacaktır Udinese diyelim. Villarreal Mallorca.
Mallorca'yı ben gördüm abi, tüylerim diken diken oluyor Mallorca.
Değil mi ya? Ne iğrenç bir futbol oynama tarzları var ya.
Yani İspanya'nın Everton abi Mallorca. Allah'ım Allah'ım yani yel alsın, gözlerden ırak etsin. Gol özürlü Mallorca. Ya Villarreal golcü takım da ya bu maç bana göre buram buram 2.5 alt. Alt oğlu alt kokuyor öyle söyleyeyim.
Vallahi ben de nedense <laughs> Mallorca'nın bugün gol atacağını düşünüyorum ya.
Vallahi bilemem.
Villarreal'e. Villarreal çok gol yiyor çünkü ya.
Abi tam yiyor da Mallorca atabilecek mi? Mallorca da gol atamıyor.
Mallorca ne yapmış son maçını?
Ya abi sen bakma abi son maçına falan. Gol özürlü bu takım.
Yok yok, son maçlarını derken son maçlarına bakacağım ya. Son maçına derken.
Ya bu Vedat Muriqi de aslında oradan alınabilir biliyor musun?
Mallorca son iki maçtır gol atıyor. Üçüncü maç neden olmasın?
Neden?
Geliyor Mallorca'mız.
E oyna. E oyna o zaman hadi.
Mallorca'mız geliyor arkadaşlar. Kesinlikle bir gol bekliyorum Mallorca'dan. Ender gelişen Osasuna ataklarından sonra ender gelişen Mallorca gollerinden biri de bugün olacak.
Ya bana göre ilk yarı 0 oynanır. 2.5 altı oynanır. Her şey oynanır bu maça.
1.52 Villarreal'in oranı. Beraberlik 3.23. Mallorca kazanır 4.51. 2.5 üst 1.79, alt 1.58. Karşılıklı gol var 1.75. Karşılıklı gol yok 1.62 arkadaşlar. Hemen şöyle ihtimallere gelecek olursak.
2.5 üst olma ihtimali %61. Karşılıklı gol var %67. İlk yarısı 0.5 üst %72. Terslerimizi yapalım.
Ya Gökhan yani net bir alt maçı bana göre bu. <clears throat> Yani Mallorca herkesi kendine çeviriyor. Villarreal tam golcü takım bu sene ama yok abi. Yani Mallorca'nın olduğu yerde, Mallorca'nın bastığı yerde ot bitmez, öyle söyleyeyim. Benim tuttur oranım 1.58'den 2.5 altı olacak. Ben bu maçta yani maksimum 2 gol olur en fazla.
Benim tuttur oranım ise Mallorca'mıza güveniyorum arkadaşlar. Deplasman 0.5 üst oranı 1.45 diyelim. Ve artık şu Mallorca'dan falan çıkıp gidelim abi. Gına geldi bana. Como'ymuş, Mallorca'ymış falan. Chelsea, Wolverhampton.
Wolverhampton. Şimdi bak, yayından önce de böyle bir yani bir konuşmuştuk. Hani onu bir söyleyelim.
Bir istişare ettik.
Ya benim net bir iddiam var. Bak net, bunu zaten ben yani çok daha önce de birkaç kere dile getirdim. Mesela Wolves'u izliyoruz değil mi Premier Lig'de? Bak iki lig arasındaki fark nasıl? Ben sana biraz anlatmaya çalışayım.
Ya bizim ligden bahsediyorum.
Ya aynen Premier Lig'le Süper Lig arasındaki farkı söyleyeyim.
Ha.
Cunhalı bu Wolverhampton.
Ait Nurili.
Bak Süper Lig'de olsa iddia ediyorum uzak ara şampiyon olur. Bak tekrar söylüyorum. Premier Lig'in küme düşme potasında olan Wolverhampton Süper Lig'de olsa şampiyon olur. İddia ediyorum. Katılıyor musun iddiama?
Net, ben Wolverhampton'cıyım zaten. Katılmama şansım olmaz.
Yani işte aradaki bak yani Süper Lig'le Premier Lig arasındaki uçurumun ben size tezahürünü anlatıyorum. Bak iddia ediyorum. Uzak ara şampiyon olur Wolverhampton Türkiye'de. Uçarı kaçarı yok. İşte yorumlara siz de yazın. Eğer yani farklı düşünüyorsanız. Bekleyelim hani okuyalım biz de.
Yo, bak bizim ligin en iyi takımı kim?
Ya Galatasaray şu an.
Şu an Galatasaray. Jose Sa kaleye koy. Wolverhampton'dan bahsediyorum. Rahat. Oynamaz bu Galatasaray. Nelson Semedo sağ bek. Koy.
Tabii canım.
Ait Nuri sol bek. Direkt koy zaten.
Abi Cunha gibi adam mı var ya? Cunha gibi adam var Süper Lig'de Allah aşkına.
Zaten direkt koy. Abi böyle birebir tek tek okuyorum yani.
İçinden geçer Süper Lig'in Cunha.
Birebir tek tek okuyorum yani. Larsen santrafor da çok iyi bence bu Larsen. Tam çok kaçırdı. Ben bayağı küfür ettim maçta da. O son maç 3-0'lık maçta da. Cunha çok iyi oyuncu. Hichen o da çok iyi oyuncu bence Koreli. Çok iyi oyuncu.
Gökhan uzak ara şampiyon olur diyorum sana ya.
Bence de olur.
Wolverhampton Türkiye'de olsa.
Bence de olur.
Bak Premier Lig'in küme düşecek takımı Türkiye Süper Lig'inde uzak ara şampiyon olur. Net. Bak net öyle söyleyeyim. İşte aradaki fark bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
O nazaran son 5 maçtır kazanamayan bir Chelsea var.
Ama yani Chelsea şöyle bak, ben bu maçta bak iddia edeceğim. Bu maçta çok gol olur. Bak benim bugün artı 6 böyle her zaman böyle hissediyorum. Hissettiğim zaman söylüyorum. Benim artı 6 hissettiğim maçlardan biri bu Chelsea Wolves maçı. Çok gol olur maçta, onu şimdiden söyleyeyim. Ama ben tabii Chelsea'nin bu sefer paramparça edeceğini düşünüyorum Wolves'u. Onu da belirteyim. Ama Wolves gene gol atacaktır.
Ya sana şöyle bir şey. Vallahi sinirleniyorum. Billahi sinirleniyorum.
Ne oldu? Neyse?
Caicedo 125 milyon euroya aldın orta saha oyuncusunu.
Bir baktım geçen Bournemouth maçında sağ bek oynuyor abi adam.
Niye?
125 milyonluk bir oyuncu alıyorsun. Orta saha oyuncusu diye değil mi? Bu ya koyarsın yani. Orta saha hükmetsin, takımı taşısın alsın götürsün diye. Adamı sağ bek oynatıyorsun ya.
Kim? Hoca kim? Serdar Topraktepe şey mi? Serdar Topraktepe mi Chelsea'nin hocası kim?
<laughs> Enzo Maresca. Ama böyle bir şey yok ya. O kadar o para verdiğin oyuncuyu yani hani olmadı senin yere yok oğlum orta sahada sen sağ beke geç. Ne yapayım sen de sol bek. Bunu yapamazsın ya.
Enzo Maresca vasat futbolcuydu. Hocalı da vasat işte yani.
Yapamazsın yani. Çok enteresan geliyor bana.
Ya şu Klopp boşta be kardeşim. Şu Chelsea falan para da var. Ya hoca Klopp yapabilir hocasını yani aslında baktığın zaman.
Chelsea'de bitmeyen para var ya. 1.17 Chelsea'nin oranı bu arada. Beraberlik 5.34, 6.89 Wolverhampton kazanır oranı. 2.5 üst 1.21, alt 2.79. 3.5 üst 1.69, 3.5 üst 1.69, 3.5 alt 1.67 bu arada. Hani sen dedin ya çok gol bekliyorum var diyorum.
Çok gol olur maçta. Onu söyleyeyim de.
Karşılıklı gol var 1.45, karşılıklı gol yok 2.
Chelsea'nin artık kazanma zamanı geldi. Onu da belirteyim bu arada.
Yani evet 5 maçtır kazanamıyor. Tamam ne kadar puana ihtiyacı olursa olsun Wolves'un ama Chelsea'nin de kazanma vakti geldi. 2.5 üst olma ihtimali %70. Karşılıklı gol var %75. İlk yarısı buçuk üst %85.
Yani ligin işte son yani dibindeki şampiyon olur. Chelsea mesela olsa uzak ara yapar. Yani aslında onu demeye çalışıyoruz yani. Chelsea mesela Türkiye Ligi'nde ilk yarıdan şampiyonu ilan eder öyle söyleyeyim.
Yani.
17-17 falan 18-18 yapıp öyle söyleyeyim yani. O derece. Benim tuttur oranım 1.41'den 1 ve 2.5 yani Chelsea kazanır ve 2.5 üstü olacak. Ben Chelsea'nin dağıtacağını düşünüyorum Wolves'u.
Benim tuttur oranım ise ben Wolverhampton'a güveniyorum gol atacağına. Chelsea Wolverhampton maçında karşılıklı gol var diyeceğim. Oranı 1.45 arkadaşlar. Ben Chelsea'nin hem de Wolverhampton'ın gol atacağını düşünüyorum. Süper Lig'e geldik. Süper Lig demişken madem.
Evet.
Trabzonspor, Sivasspor.
Malheiro alev aldı yalnız yani sağ bek bizim.
Ben sana söyledim bak haftalar önce söyledim çok iyi oyuncu olduğunu söyledim.
Bir de gol atıyor yani.
Hat-trick yapıyor sağ bek ya.
Hı?
Hat-trick yaptı işte.
Aynen öyle, inanılmaz bir şey yani. Öyle söyleyeyim.
Sağ bek oyuncusu hat-trick yapıyor düşün.
İyi futbolcu zaten. Bu arada çok yorum geldi ya ben Eren Elmalı muhabbetine.
Beşiktaş'a gelmesi lazım.
Ya bakıyorum da yani mesela Trabzonlar yazmış. Ya biz zaten beğenmiyoruz gitsin falan diyorlar. Ya bu Trabzonlar da beni çok şaşırtıyor gerçekten.
GS.
Ya inanılır gibi değil ya. Ben tamam ben bir şey demiyorum artık. Vallahi billahi ben bir şey demiyorum ya. İyi gitsin o zaman.
Kim oynayacak orada? Kim var onun yedeği ya? Barisic miydi? Ne? Kim var onlarda?
Abi adam milli takımda oynuyor ya sol bek Eren Elmalı. Trabzonlar yazmış gitsin biz beğenmiyoruz zaten. Orta özürlü diyor. Bir şey diyeceğim. Milli takımda oynuyor bu adam yalnız ha. Yani hatırlatayım yani. Sizin futbolcunuz sol bekiniz milli takım sol beki. Ha veriyorsan Galatasaray'a ver o zaman tamam peki ya. Yani ne diyeyim yani ben. Siz kabul ediyorsunuz ben susarım zaten.
Ya ne arıyorum ben anlamadım ki yani. Bütünlemesine bir oyuncu zaten 40-50 milyon euro.
Ya aynen öyle yani.
Orta yapamıyor. Adamın bence kademeleri falan çok iyi.
Yo tam Trabzonlar memnunmuş abi gitmesinden.
Birebir.
Tam gitsin o zaman ya sıkıntı yok. Ben o zaman susuyorum. Trabzonlar memnunsa ben susuyorum.
Birebiri de iyi. Alın tamam ben razıyım. Eren Elmalı Masuaku takası yapalım.
Ama işte o yorumları yazanlar acaba...
Çok iyi orta yapıyor Masuaku. Alsınlar.
Bak bir şey diyeceğim ama o yorumları yazanlar acaba Trabzonsporlu mu Yoksa Trabzonlu gözüken Galatasaraylılar mı?
Ya böyle bir şey olabilir mi? Troller mi?
Onu bilemedim. Yani o yorumları yazanları bilemedim. Yani böyle birkaç tane sınırda dolaşan tipler de var. Ben biraz RL'yim bence. Bana öyle fazla şey yapmayın. Dediğim gibi yani hakaret sınırına boyutuna ulaşırsa başınıza bela alırsınız, beni öyle söyleyeyim. Onu da uyarısını yapayım yani şimdiden size. Trabzon, bak bir şey daha iddia edeceğim. Trabzonspor Beşiktaş'tan üste bitirecek ligi, görürsün. Al sana bir iddiada daha bulunuyorum. Ne demiştim ben? Yükselişi başlayacak Trabzon'un ki başladı zaten. Ve bu maçta ben çok rahat kazanacağım maç olur bu. Sivas mücadelesi ve yükselişine devam eder Trabzonspor. Ve ben maalesef bir Beşiktaş olarak bunu söyleyeceğim. Beşiktaş'tan da ligi üstte bitireceğini düşünüyorum Trabzonspor'un. İkinci yarıdaki performansıyla. Biraz Şenol Güneş'i tanıyorsam bunu göreceğiz hep beraber. Siz de görürsünüz diyorum.
Şimdi Sivasspor iki tane transfer yaptı. Efkan Bekiroğlu, Tolga Ciğerci'yi aldılar.
Ya hiçbir şey olmaz.
Ankara Gücü'nden. Yani bu ama bu şey yani yandım yetişin transferleri. Çünkü 7 maçtır galip gelemeyen bir Sivasspor var. 7 maç.
Gökhan düşmez düşmez dedik de Sivas'ta küme düşme potasına geldi, ben sana söyleyeyim.
Bakayım.
Ya düşerse şaşırmam ha. Senin memleket.
20 puanı var. Bir altındakinin Kayseri'nin 16 puanı var.
Vallahi hiç belli. Yani hiç belli olmaz o işler.
Hemen bir tık üstündeler. Çok enteresan bir maç bekliyor burada da ya bizi. Vallahi
Bu maç mı enteresan olur diyorsun? Trabzon-Sivas maçını mı?
tabii Sivas yenildiğini düşünsene.
Güle oynaya kazanır abi Trabzon, görürsün.
Ligi. İşte Sivas yenildiğini düşün.
Yenildi abi zaten, ben sana söyleyeyim. Ben bankoları, günün bankolarından diyorum ya, açık söyleyeyim.
1.33 Trabzonspor'un oranı. Beraberlik 4.14. 5.15 Sivasspor'un oranı. 2.5 üst 1.40, alt 2.12. Karşılıklı gol var 1.53, karşılıklı gol yok 1.87. Mert Doğan. 2.5 üst %65 olma ihtimali. KG var %53, ilk yarısı 0.5 üst %77.
Ben bir kere Trabzon'un, şöyle söyleyeyim, Trabzon'un kazanacağı maç olacağını düşünüyorum ama ben daha garantisine gideceğim.
Aynen.
Ben ev 1.5 istiyorum. 1.34'ten. Trabzon en az 2 gol atar diyorum. Ve bu maçta da kazanacağını düşünüyorum, onu da söyleyeyim.
Ben maç sonucu 1 diyeceğim. 1.33'ten ben de Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Evet.
Bu çıkışı sürdürür.
Evet. Biraz kısa bir yayın oldu ama yani bugün böyle artık 4 maç vardı çünkü.
Zaten 4 maç vardı.
Kuponları verelim. Sonra kasa kuponumuzu verelim.
Aynen ha, doğru kupon.
Ama ondan önce arkadaşlar Tuttur'un Hoş Geldin Bonus kampanyasını kaçırmayın. Hemen abone oluyorsunuz Tuttur'a ve ilk kuponunuz özel 500 TL'ye kadar hoş geldin bonusu alıyorsunuz ve hemen oynayabiliyorsunuz. Bir hatırlatmamızda lütfen Canlıcı kanalımızı emek veriyoruz gördüğünüz gibi, yani Cuma'dan beri yayınlarımız yani kaç 40 küsür maç konuştuk yani.
Tüm hızıyla sürüyor. Aynen bayağı konuştuk.
Bugünle beraber bayağı maç konuştuk.
Emekleri göz ardı etmeyelim, bizim için o.
Aynen öyle. O yüzden kanalımıza, Canlıcı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın diyoruz. Kuponuma gelince benim bugünlük kasa kuponum şöyle. Ben tek maç aldım ve tercihim de şu. Ben Chelsea'nin Wolves'u dağıtacağını düşünüyorum.
Bu son haftalardaki bocalamalardan sonra ben 1.97'den 1 ve 3.5 üst Chelsea kazanır diyorum. Benim kuponum böyle, tek maç aldım bu sefer. Chelsea ve Palmer kardeşimize güveniyorum.
Ben Como Udinese maçında deplasman 0.5 üst oranı 1.29 ve Chelsea Wolverhampton karşılıklı gol var oranı 1.45. Toplam oran 1.87. Benim de kuponum bu arkadaşlar.
Herkese bol şans. Bizden bugünlük bu kadar. Hafta içi de beraberiz arkadaşlar. O zamana kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.